Herkese selamlar. Bugün sizinle teknik analizin o karmaşık görünen dünyasına dalacağız ve içinden herkesin anlayabileceği, hemen kullanabileceği tek bir basit strateji çıkaracağız. Başlamadan önce bu tür analizleri seviyorsanız ve daha fazlasını görmek isterseniz kanala abone olmanız bize en büyük desteği verir. Hazırsanız hadi başlayalım. O karmakarışık çizgiler, yanıp sönen renkler insanın başını döndürüyor, değil mi? Eğer bu size de tanıdık geliyorsa hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz ama bugün o karmaşayı ortadan kaldırmak için buradayız.
Amacımız tam olarak bu aslında. Çünkü inanın bana, her bir grafik bize bir hikaye anlatır. Yeter ki onun dilini, onun alfabesini bilelim. İşte şimdi o gürültüden netliğe doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Yol haritamız oldukça basit. Önce harfleri öğreneceğiz, yani piyasa mumlarını okuyacağız, sonra bu harflerle cümleler kuracağız, yani temel stratejimizi masaya yatıracağız ve en sonunda da bu işin psikolojisine, yani başarılı yatırımcı zihniyetine odaklanacağız.
Evet, ilk durağımız piyasanın alfabesi. Grafikleri okuyabilmek için önce bu mum çubuklarının ne anlama geldiğini çözmemiz gerekiyor. Onlar olmadan grafikler bize sadece anlamsız şekiller gibi görünür. En temelden başlayalım. O gördüğünüz her bir yeşil ya da kırmızı çubuk, yani mum, aslında bize dört temel bilgiyi fısıldar. O seçtiğiniz zaman diliminde fiyat nereden açıldı, en yüksek nereyi gördü, en dipte nereye indi ve en sonunda nerede kapandı. Hepsi bu tek bir çubuğun içinde saklı.
Peki renkler ne anlama geliyor? Çok basit. Eğer mum yeşilse alıcılar o roundu kazanmış demektir. Fiyat başladığı yerden daha yukarıda bitirmiş. Eğer mum kırmızıysa tam tersi. Satıcılar kontrolü ele geçirmiş ve fiyatı aşağı çekmiş demektir.
Tamam, temelleri anladık. Şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani bize potansiyel alım fırsatlarını gösterebilecek o özel sinyallere, yani mum formasyonlarına geçelim.
İlk formasyonumuz çekiç. Şöyle bir hikaye canlandırın gözünüzde. Satıcılar var gücüyle fiyatı aşağı, aşağı, aşağı itiyor. Ama sonra bir anda alıcılar dev bir duvar gibi ortaya çıkıyor ve fiyatı neredeyse başladığı yere kadar geri fırlatıyorlar. Bu ne demek? Piyasa daha düşük fiyatları kabul etmiyorum diyor. Güçlü bir red sinyali bu.
Bu da başka bir güçlü sinyalimiz. İkili bir combo. Düşünün, ilk gün satıcılar biraz hakim, küçük kırmızı bir mum var. Ama ertesi gün alıcılar sahneye öyle bir çıkıyor ki bir önceki günün tamamını yutuyorlar resmen. Sanki bir önceki gün hiç yaşanmamış gibi. İşte bu piyasadaki gücün alıcılara geçtiğinin en bariz işaretlerinden biridir.
Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Her zaman yükseliş beklemiyoruz. Şimdi de bize potansiyel bir düşüşün sinyalini verebilecek formasyonlara odaklanalım.
Kayan Yıldız, çekiç formasyonunun adeta kötü ikizi. Bu sefer hikayeyi alıcılar başlatıyor, fiyatı yukarı taşıyorlar. Tam her şey yolunda derken tepede öyle bir satış duvarına çarpıyorlar ki geldikleri gibi aşağı geri püskürtülüyorlar. Bu da piyasanın bu fiyatlar çok pahalı, kabul etmiyoruz deme şeklidir.
Yutan boğanın tam zıttı. İlk gün alıcılar keyifli, her yer yemyeşil. Ama ertesi gün satıcılar piyasaya öyle bir ağırlık koyuyor ki bir önceki günün bütün kazancını silip süpürüyorlar. Bu da bize kontrolün artık kesin bir şekilde satıcılara geçtiğini gösteren çok net bir işarettir.
Harika, artık piyasanın alfabesini yani temel harflerini öğrendik. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz ve bu harfleri birleştirerek anlamlı cümleler kurmaya, yani kendi alım-satım stratejimizi oluşturmaya başlıyoruz.
Stratejimize geçmeden önce şu dört terimi hızlıca bir anlayalım. CHOCH yani karakter değişimi. Bu trendin acaba yön mü değiştirsem diye düşünmeye başladığı ilk fısıltıdır. BOS yani yapı kırılması. Artık fısıltı bitmiş, trendin ben yön değiştirdim diye bağırmasıdır. Retest. Fiyatın kırdığı bir seviyeye dönüp son bir kez selam vermesi gibi düşünebilirsiniz. Ve son olarak en önemlisi stop loss. Bu bizim sigortamız. İşler ters giderse masadan ne kadar kaybedeceğimizi önceden belirlediğimiz hayat kurtaran noktamız.
Gelelim satış stratejimize. Adım adım gidelim. Yükselen bir piyasa var, fiyat tıkır tıkır yukarı çıkıyor. Sonra bir anda o güvendiği destek seviyesini kırıp aşağı düşüyor. İşte bu kırılma bizim için o bahsettiğimiz karakter değişimi, yani CHOCH. Ama biz hemen paniğe kapılıp satmıyoruz, sabırlıyız. Fiyatın o kırdığı eski desteğe son bir kez dokunmak için geri gelmesini bekliyoruz. İşte o geri dönüş anı bizim için mükemmel bir satış fırsatıdır.
Alış pozisyonu içinde mantık tamamen aynı, sadece tersi. Bu sefer fiyat aşağı doğru iniyor ve bir tavan yani direnç seviyesi var. Sonra alıcılar güçlenip o tavanı kırıyorlar. Bu bizim CHOCH sinyalimiz. Yine acele etmiyoruz. Fiyatın o kırdığı tavana yani artık yeni tabanımıza geri dönüp bir retest yapmasını bekliyoruz. İşte o anda bizim için en güvenli alış noktası oluyor.
Dünyanın en iyi stratejisini bilseniz bile bu denklemin sadece yarısıdır. Şimdi son bölüme geçiyoruz. Bu işin belki de %80'ini oluşturan kısma. Doğru zihniyete, grafiğin ötesindeki kurallara.
Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Piyasanın umurunda değil nerede okudunuz, ne iş yaptığınız. Eğer onun kurallarına uymazsanız, disiplinli olmazsanız paranızı alır. Bu kadar basit ve acımasızdır.
Ve bu da beklentileri doğru yönetmek için çok ama çok önemli. Kimse bir gecede uzman olmuyor. Bu bisiklete binmeyi öğrenmek gibi bir süreç. Düşeceksiniz, kalkacaksınız ama her hata sizi daha iyi bir yatırımcı yapacak bir ders olacak. Yeter ki sabırlı olun.
Ve son olarak belki de en önemli kural risk yönetimi. 1'e 3 oranı şu anlama gelir. Bir işlemde 1 lira kaybetmeyi göze alıyorsanız o işlemden en az 3 lira kazanma potansiyeliniz olmalı. Bu basit matematik birkaç kez yanılmanıza rağmen uzun vadede karlı kalmanızın anahtarıdır.
Evet, toparlayacak olursak aklınızda kalması gereken 4 anahtar nokta var. 1. Mumların dilini öğrenin, piyasanın hikayesini okuyun. 2. Sabırlı olun ve doğru sinyali yani CHOCH bekleyin. 3. Sigortanız olmadan yani stop loss olmadan asla yola çıkmayın. Ve 4. Unutmayın, bu bir maraton, sprint değil. Sürekli öğrenin ve disiplinli olun.
Artık elinizde basit ama etkili bir yol haritası var. Peki şimdi ne olacak? Bu bilgiyi sadece dinleyip bir kenara mı koyacaksınız yoksa pratik yapmak için ilk adımı atacak mısınız? Karar sizin. Bu bölümü faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.